Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlere Didim Hisar Mahallesi'nde bulunan, inşası tamamlanmış ve iskana alınmış olan, dörtlü biçimde dizayn edilmiş olan arka cephede bulunan havuzlu bir villayı sizlere göstermeye geldim. Öncelikle villamızın dış cephesini sizlere gösteriyorum. Çünkü bulunduğumuz yeri kullanım alanını, özellikle bahçe ve havuz bölümünü daha net anlayabilmeniz açısından. Şimdi dış cephe olarak gösteriyorum. Biraz sonra villamızın giriş kısmını ve içerideki tüm detayları sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle villamızdan kısa bir özet bilgi vermem gerekirse villamız toplamda 525 metrekare arsa içine inşa edilmiş 4 adet bitişik nizamlı villadan oluşuyor. Şu an iki tanesi satıldı ve hem size şu anda tanıtacağım yer hem de bunun ön cephesi satılık. Ağustos ayı itibariyle güncel fiyatlarını da sizlere söyleyelim. Şu an sizlere gösterecek olduğum arka cepheli havuzlu olan villamızın satış fiyatı 9,5 milyon. Ön tarafta bulunan ise 8 milyon 750 bin TL. Şimdi isterseniz farklarından biraz bahsedelim ve sokaktan itibaren giriş alanını sizlere göstermeye çalışalım. Öncelikle her bir villamızın girişleri kendine ait bir şekilde müstakil olarak giriş kapıları yer alıyor. Öncelikle şöyle sokak hizasına çıkalım. <clears throat> Tabii şu anda biliyorsunuz özellikle bu tanıtım yaptığımız bölgelerde hızlı bir şekilde yapılaşmalar burada söz konusu. Burası genellikle villaların ağırlıklı olarak imar olarak villalara açık olan bir bölge. Buralarda herhangi bir daire veya apartman çalışması yok. Burada isterseniz böyle bitişik nizamlı villalardan, isterseniz müstakil villalardan satın alabilirsiniz. Yine daha farklı seçeneklerimiz için YouTube kanalımız üzerinden daha önce yayınlamış olduğumuz videoları inceleyebilirsiniz. Özellikle dışarıdan baktığımızda villamız bu şekilde. Diğer satılık olan taraf bahsettiğimiz bölüm ise garaj giriş kapısı bu şekilde. Hemen girişten itibaren aracınızı park edip villanın içerisine giriş yapabiliyorsunuz ve buranın da kendine ait bir bahçe kullanım alanı var. Her iki villamızın da açıkçası kullanım özellikleri ve metrekaresi hemen hemen aynı. Sadece ön cephede olan villamızın kendine ait havuz kullanımı yok. Biz size bugün havuzlu olan villamızı tarif edeceğiz. Bu villamızın giriş kapısından girdikten sonra bahsettiğimiz gibi kendi giriş kapınız ve villanıza geçtiğiniz bölüm müstakil bir şekilde kullanılıyor. Yan tarafla itibaren şöyle bir yeşil çitle kapatılmış. Evet, villamızın ön tarafına geldiğimde ise sol tarafta bir bahçe kullanım alanımız yer alıyor. Sağ taraftan birazdan villamızın içerisine giriş yapacağız. Çelik kapısından itibaren kullanıma başlayacağız. Özellikle ön tarafta bulunan havuzunu sizlere göstermek istiyorum. Tabii burası müstakil havuzlu. Sadece size ait olan bir havuz kullanım alanı isterseniz burayı satın alabilirsiniz. Havuz ihtiyacım değil derseniz ise ön cephede bulunan diğer villamızı satın alabilirsiniz. Burada kendinize ait güzel vakit geçirebileceğiniz bir bahçe alanı bulunuyor.
Yine binamız dışarısında şöyle gösterelim. Elektrikli panjurları yer almakta. Bu tabii hem havuza çıkan kapımızı hem odalarımızın pencerelerinde elektrikli panjur sistemleri. Yine akşam olduğu zaman dış ünite led aydınlatmalarımız burada mevcut. Yani kısacası günümüz koşullarına göre ne ihtiyaçsa bunların hepsi biraz sonra içerisindeki detaylarıyla birlikte bahsedeceğiz. Evet, çelik kapımızın içeriye girdikten sonra öncelikle salon, mutfak ve bir tuvalet inceleyeceğiz. Yatak odaları üst katta. Bu arada tabii villamızın kullanım alanı iki kattan oluşuyor. Dubleks bir yapı olarak inşa edilmiş. Şimdi içerisine girdikten sonra çelik kapısını kapatalım. Evet. Girişten itibaren sağ tarafta şöyle hızlı bir şekilde gösterelim. Televizyon bağlantısı yapabileceğiniz ve arkası ahşap bir dekorla süslenmiş olan, aynı zamanda kendine ait çekmecelik bölümü bulunan bir TV ünite alanımız burada yer alıyor. Salon kullanım alanımız kare şekilde, yaklaşık olarak şöyle söyleyelim, zaten alt kat ve üst katın toplamları genellikle 100, 110, 120 metrekare civarında yapılıyor bu villaların. Bizim şu anda net kullanacağımız alt taraftaki metrekaremiz 55 metrekare bir kullanım alanımız var. Bu tabi salon ve açık mutfağın birleşimi halinde düşünülmüş. Salon kullanımımız oldukça güzel. Özellikle mutfaktan bağımsız olan bölüm kare bir şekilde olduğundan dolayı koltuk takımlarınızı burada istediğiniz gibi dizayn edebiliyorsunuz. Villamızın içerisindeki aydınlatmalar hem spot aydınlatmalar hem dekoratif led aydınlatmalar hem de avize olarak kullanılmış. Ki zaten bu avizelerimiz içerisinde led ışıklar yer alıyor. Bu aynı zamanda hem enerji tasarrufu açısından faydalı hem de daha fazla aydınlık almanız açısından oldukça güzel ürünler bunlar. Şimdi mutfak tezgahlarını inceleyecek olursak, hatta şöyle yapalım. Karşı tarafta sesi de izole etmiş olalım kapımızı kapadıktan sonra. Mutfak bölümüne değinecek olursak, mutfak bölümünde hem üst taraftaki saklama dolapları hem alt taraftaki saklama alanları gayet yeterli büyüklükte. Burada zaten özellikle son zamanlarda trend olan mutfak dolapları inşa edilirken çift renk çalışması burada da karşımıza çıkıyor. Ahşap ve gri füme renkler genellikle birbirine çok güzel yakışıyor. Tezgah olarak incelediğimizde ise set arasında herhangi bir priz gözükmemesi adından hemen şöyle alt tarafları hem spot hem de prizi bulunan köşe prizler burada tercih edilmiş. Saklama alanlarımız oldukça geniş olduğunu söylemiştik ki zaten buzdolabı alanından bunu daha net anlayabilirsiniz. Ankastre ocak ve fırın bölümümüz, bulaşık makinesi bölümümüz, yine lavabomuz, özellikle tezgahımız taş bir tezgah alanı burada tercih ediliyor ki evyelerimizde koyu renkli, şöyle gösterelim, güzel bir bütünlük sağlıyor. Mutfak tezgahı alanı bir villa için gayet yeterli, hem çalışma alanı hem saklama alanı konusundan oldukça yeterli bir ölçüde inşa edilmiş, bu şekilde projelendirilmiş. Ön tarafta havuza çıktığınızda tabii özellikle karşı tarafta Hemen şurada gösterelim. Karşı tarafa bir kobra başlık daha sonrasında monte edilebilir ve burada güzel bir hem havuz kullanımı hem de güzel bir su sesini yakalamış olursunuz. Şimdi merdiven boşluğu altında bulunan küçük bir tuvalet alanımız burada yer alıyor. Duş alanımız, büyük banyomuz üst katta. Sadece burayı gündelik olarak kullanabilmeniz için bir lavabo ve bir klozet burada düşünülmüş. Şimdi üst katlara doğru çıkalım. Yatak odalarını ve balkon bölümünü sizlere göstermek istiyorum. Üst kata çıktığımızda zaten villamızın iç kullanım alanı gayet ferah demiştik. Bunu tavan yüksekliğinden de daha net anlayabiliyorsunuz. Burada bulunan merdiven boşluğu aydınlatmalarımız gayet güzel bir şekilde düşünülmüş. Üst kata çıktığımızda 3 tane yatak odası, bir balkon ve bir banyo alanı inceleyeceğiz. Öncelikle banyosuna bakacak olursak girişten itibaren sol tarafta yine mutfak dolaplarıyla aynı renkte tercih edilmiş olan ahşap ve gri renkler burada kullanılmış. Çamaşır makinesi ve termosifon alanımız karşımıza çıkıyor. Hemen yana doğru ilerlediğimde ise banyomuzun lavabo bölümü. Şöyle gösterelim. Yine aynalı bir dolabı burada mevcut. Karşı tarafta bir duşakabinimiz ve sağ tarafta ise askılı bir klozetimiz burada yer alıyor. Birinci yatak odamızın içerisine girdikten sonra şöyle gösterelim. Burayı tabii bir misafir odası veya çocuk odası yaparsanız daha kullanışlı olur. Çünkü burası tek kişilik yatak koymaya müsait bir oda. Şöyle gösterelim. Yaklaşık 12-13 metrekare genişliğinde bir kullanım alanı burada söz konusu. Ön tarafa baktığımda ise karşımız bu şekilde. Hemen bir yol var. Yolun arkasında hemen inşaatlar devam etmekte. Onun arkasında gördüğünüz yeşil alan ise tamamıyla zeytinlik ve tarım arazisi olarak geçmesinden dolayı herhangi bir imar durumu şu an için söz konusu değil. Birinci odayı tamamladıktan sonra ikinci yatak odamıza hızlı bir şekilde bakalım. İkinci yatak odamız tabii biraz daha büyük çünkü burada artık çift kişilik yatak koyabileceğiniz kadar bir mesafe düşünülmüş ve aynı zamanda gardırobunuzda yerleştirebileceğiniz alan burada yer alıyor. Tabii videonun başında bahsetmiştik ama şimdi tekrar bir özet geçelim. Tüm yatak odalarımızda özellikle pencerelerde kullanılan elektrikli panjur sistemi yer alıyor. Aynı zamanda şöyle göstereyim, kalorifer bağlayabilmeniz açısından tesisat hazırlanmış. Yine tüm odalarımızda bulunan çatıdan gelen uydu anten kablosu, internet kablosu, bunların hepsi düşünülmüş ve monte edilmiş. Şu an hangisinin bağlantısı var bakalım. Evet. Şöyle elektrikli panjurlarını hemen ışık düğmesinin yanında bulunan düğmelerden organize ederek açıp veya kapatabiliyorsunuz. Şimdi ikinci odamızı tamamladık. Son olarak üçüncü yatak odamızın içerisine giriş yapalım. Üçüncü yatak odamız yine büyük. Hatta şöyle tam köşe konumdan gösterirsem daha net anlaşılacaktır. Hemen karşı tarafta duvar aydınlatmalarının altında gördüğünüz gibi Elektrik prizlerin bulunduğu yerler yatak başucunu koyacağınız ve komodinlerinizi koyacağınız yer olarak kullanılıyor. Bu odanın kendine ait bir Fransız balkon alanı bulunmakta. Hemen yan tarafa doğru döndüğümde ise karşı duvara özellikle geniş bir gardırobı buraya koyabilirsiniz. Burada da yine çift kişilik yatak. Daha doğrusu iki tane odamızda çok rahat bir şekilde çift kişilik yatak koyabilirsiniz. Bir tane odamız tek kişilik yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Şimdi ikinci incelediğimiz yatak odasından dışarıya doğru çıktığımda burada şöyle gösterelim. Gayet yeterli büyüklükte bir balkon alanımız burada söz konusu. Buraya rahat bir şekilde bir masa ve 4 sandalye atıp oturabileceğiniz, hatta şöyle gösterelim ki özellikle bu videoyu öğlen 12 gibi çekiyoruz. Şu an gölgeden faydalanmış oluyorsunuz. Çünkü buradaki villamızın cephesi güney ve batı cephesine doğru bakmakta. Oldukça güzel bir gölgede kalan alan, bu saatlerde kullanıma başlayabiliyorsunuz. Ben şöyle çok kısa bir şekilde denize olan mesafemizi göz kararı olarak söyleyeceğim. Daha sonrasında uzaklık ölçüsü olarak söyleyeceğim. Hemen karşı tarafta yeşil alanın bitiminden itibaren denizi buradan çıplak bir gözle görebiliyorsunuz. Burada tabii gündelik olarak aslında en çok havuzu tercih edeceğinizi düşünüyorum. Çünkü zaten bu villaların amacı daha çok insan kalabalığından uzakta, biraz daha kafa dinleyebileceğiniz sessiz bir bölgede tatil yapabilmeniz için düşünülüyor ve bu sebeple bunlar satılıyor. Alanlar da bu niyetle buraları alıyor. Ama tabii plajlardan da faydalanmak isterseniz birden fazla Didim içerisinde plajımız var. Altınkum plajı, Sağtur plajı, Kırkevler plajı gibi daha birçok burada temiz bir denize sahip yüzülebilir plajlarımız yer alıyor. Bunlara da ulaşımınız şu an tabii tam orta noktada olduğumuz için Altınkum sahiline gitmek isterseniz yaklaşık 3-3,5 kilometre civarında. Mavişehir, Sağtur, Kırkevler plajlarına gitmek isterseniz ise 2,5 kilometrelik mesafeler de yer alıyor. Yani araç mesafesi olarak yaklaşık 5 dakikalık 10 dakikalık sürüşler sonrasında istediğiniz plajlarda denize girebiliyorsunuz. Bu tarz villaları tabii kullanmadığınız aylar içinde dilerseniz eğer kiralama getirisi sağlaması açısından da işletebilirsiniz. Bunlarla da yine ilgileniyoruz. Bunların da takibatını yapıyoruz. Benim bu villa ile alakalı sizlere kısacası bahsetmek istediğim özellikler bunlardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bunun gibi seçeneklerimiz yine elimizde mevcut. Elimizden geldiğince güncel olarak videolarımızı yayınlamaya çalışıyoruz. Videolarımızın genellikle sizlere faydalı olması için aklımıza gelen tüm özelliklerini anlatıyoruz. Fakat sadece fiyatlar bizim elimizde olmayan sebeplerden dolayı değiştiği için genellikle müteahhit firmalar veya mal sahipleri fiyatları belirlediği için biz sürekli değişiklik yaşamaması açısından videolarımızda aslında fiyat özellikle belirtmiyoruz.
Bunların izlediğiniz videolarla alakalı hem fiyat bilgisini almak isterseniz aynı zamanda güncellik durumunu, satılıp satılmama durumunu soracağınız zaman isterseniz aşağıda yazan cep telefonu numaralarından arayarak, mesaj bırakarak veya videomuzun yorum bölümünde bizlere mesaj bırakarak sorularınızı sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videomuzun sonuna geldik. Sıradaki videomda tekrardan buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.